Eski zamanlarda Çin'de bir prens hükümdarlık tacını takmaya çok yaklaşmıştı. Fakat kanunlara göre önce evlenmesi gerekiyordu. Gözü kapalı güvenebileceği genç bir kız bulmalıydı. Bir bilginin tavsiyesine uyarak aralarından en uygun olanı bulmak için o bölgedeki bütün kızları çağırmaya karar verdi. Sarayın hizmetçilerinden bir kadın bu toplanmanın sebebini öğrenince çok üzüldü. Çünkü kızı bu prensi çok seviyordu. Eve döndüğünde durumu kızına anlattı. Bunu duyan kız da annesinin nasihatlerini dinlemeyerek bu yarışa katılmaya karar verdi. Annesi kızının bu yarışa katılmasını istemiyordu. Çünkü yarışa katılanlar genellikle çok güzel ve oldukça zengin kızlardı. Akşamleyin kız oraya ulaştı. Güzel kızlar en güzel elbiselerini giyinip en pahalı takılarını takarak gelmişlerdi yarışmaya. Prens bütün ihtişamıyla her birinize birer tohum vereceğim. 6 ay sonra aranızdan kim en güzel çiçeği getirirse onunla evleneceğim ve bu kişi benim eşim ve Çin İmparatorluğu'nun gelecekteki kraliçesi olacak dedi. Genç kız tohumu aldı ve bir çömleğin içine ekti. 3 ay geçmesine rağmen çömlekte hiçbir şey yetişmemişti. Kız bu durumu çiftçilere sorunca ona farklı yollar gösterdiler. 6 ay geçmiş, kız hiçbir şey yetiştirememişti. Buna rağmen annesine belirlenen vakitte vezire gideceğini söyledi. Vezirle buluşma vakti gelmişti. Kız hiçbir şey bitmeyen boş çömleği prense takdim edecekti. Diğer bütün kızlar güzel sonuçlar elde etmişlerdi. Her birinin çiçeği diğerinden daha güzeldi. Fakat kız boş çömleğine bakıp da fısıldaşan ve gülüşen kızlardan hiç etkilenmedi. Prens geldi ve tüm yarışmacıların yaptıklarına özenle baktı. Sonra kararını açıkladı. Prens parmağıyla hizmetçinin kızını işaret ederek onun eşi olacağını ilan etti. Hiçbir şey yetiştirememiş bu kızı seçtiğini duyan diğer kızlar prensi protesto ettiler. Sonra prens bunun sebebini şöyle açıkladı. Aranızda yalnızca bu kız doğru sözlü. Bu kız benimle evlenmeye uygun olabilmek için bir çiçek ekti. Bu şeref çiçeğidir. Size verdiğim bütün tohumlar çiçek vermeyecek tohumlardı. Hangi yolu denerseniz deneyin bir çiçek elde edemeyecektiniz dedi. Bu doğru sözlü kız prensin kalbini böyle kazanmıştı. Prens de bu kızla evlenince hükümdar olmuştu.
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم، هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو فأنى تؤفكون.